Soruyu okuma biçimine dikkat ederek başlayalım. A, B, C pozitif gerçel sayı. Küçükten büyüğe. Sayıları ardışık tam sayılar olduğuna göre küçükten büyüğe doğru sıraladık. Daha sonra ardışık olarak not aldık. Tamam. Logaritma A tabanında 2a eksi 1 ifadesinin değeri kaçtır demiş. İsteneni ele almaya çalışsak logaritmadaki bu özellikle uyuşmuyor. Parantezin içi çarpım durumunda değil, toplam durumunda. İstenenden yola çıkarak gitmeyelim. Verilenleri düzenleyerek ilerleyelim. Ardışık tam sayıları düşündüğümüzde 1, 2, 3 hep kendisinden bir fazlası geliyor. Artı 1. O zaman buradaki durumda da bunu kullanalım. Burası aynı şekilde iniyor. Bir düzenleme yapmayalım. Artı bir fazlası buradaki sayıya eşitmiş. Buradaki özelliği kullanarak A tabanında A. Bu özellikten dolayı logaritma A tabanında B çarpı A. Bu da neye eşitmiş? Logaritma A tabanında C eksi B'ye. Evet, buradan bir eşitlik elde ettik. Onu yazalım. B çarpı A eksi B eşitliğin sol tarafına artı B olarak geçer. Bu şekilde yazarsak daha iyi olur. Bu da neye eşitmiş? C'ye. Evet, biraz daha düzenlememiz lazım. Çünkü B ortak çarpan. Parantezin içi A artı 1 olur. İki bilinmeyenli denkleme indirdik. Güzel. Artık C yerine bu eşitliği kullanabiliriz. C yerine B çarpı A artı 1. Bir de biz neyi kullanıyorduk? Buradaki ardışık bilgiyi kullanıyorduk. Logaritma A tabanında B'den 1 fazlaydı. Ardışık sayı bundan da kaç fazla olur? 1, 2, 3 olarak düşünsek 2 fazlası olur. O zaman logaritma A tabanında B artı 2 yazacağız. Buradaki 2 yerine 2 çarpı 1 olarak yazsak, bu 1 yerine de logaritma A tabanında A olarak yazsak düzenlemeler daha rahat olacak. Buradaki özellikten dolayı şu üste geçecek. Bunu çizeriz. Burası A kare olur. Hadi onu yapalım. Üst üste özellik kullanma ihtiyacı duyuyoruz. Logaritma A tabanında, logaritma A tabanında ortak. Birinde B, birinde A kare var. O zaman bunları çarpım şeklinde yazabiliriz. Yani logaritma A tabanında B çarpı A kare gelir. Buradaki eşitlikten B çarpı A artı 1, B çarpı A kare birbirine eşittir. Çok açık. Buradaki eşitlikleri düşünüyoruz. B ortak çarpanı, B çarpanı sadeleşir. Geriye A artı 1 eşittir A kare kalır. Evet, verilenleri olabildiğince düzenledik. Sadece bir bilinmeyen denklem kaldı. Demek ki yeterince sade bir denkleme ulaştık. Artık iş denklemle oynamaya kaldı. Bununla bunun arasında bağlantı oluşturacağız. Hadi o zaman isteneni ele alalım. Logaritma A tabanında 2a artı 1 eşittir. Buradaki denklemde a'nın katsayısı 1. Buradaki denklemde a'nın katsayısı 2. 1 olması için a artı a yapalım. Evet, geriye ne kaldı? Artı 1. Bence çok güzel oldu. A artı 1 eşitliği neydi? A kareydi.
Buraya gelince birçok kişi bırakıyor ama burada neden bilmiyorum ama sanki daha karmaşık hale getirmiş gibi gösteriyor. Halbuki öyle değil. Logaritmik özellikleri düşünelim. Bu parantezin içi toplama çarpma olsaydı çok güzel olacaktı. A'lar arasında yeniden düzenlemeye gireceğiz ki bakalım çarpma işlemi gelecek mi? A ortak çarpandır. Çarpma işlemini yakaladık logaritmanın iç parantezinde. Bir de 1 artı a'nın a kareye eşit olduğunu boşuna bulmamıştık, o kadar uğraşmıştık. Evet, parantezin içi a küp geliyor. Bu da bu özellikten dolayı çarpı logaritma a tabanında a olur. Artık logaritma a tabanında a'nın 1 olduğunu biliyoruz. 3 çarpı 1'den 3 gelir. Sonucumuz 3'tür.
Abone olup geri bildirim yollayanlara çok teşekkür ediyorum.